Şimdi hem orta nokta hem paralel kenarla ilgili karşılaşabileceğimiz sorular da olacak arkadaşlar. Sınavda çıkmış sorular da var bunlarla ilgili. Hatta çok basit şekilde de çıkmış soru var. Biz buradan paralel kenarın özelliğini kullanarak yukarıda A C kesişim, bakınız A B C'de bir paralel kenar. Diyor ki A C ile, yani A C doğru parçası köşegendir. B D yani B D köşegen kesim noktası E'dir. Bu E'nin tam köşegenlerin kesim noktası olduğunu söyler, ifade eder. Orta nokta. O halde ne diyebiliriz? B'yi ya da C'yi herhangi birini bulabiliriz. Yani köşegenleri çizecek olursak bu A C köşegeni eşitti. Bu da B D köşegeni olsun. Bu da buna eşitti. O halde sadece B'yi bulalım önce. B'yi A, B dersek üç orta noktadır. Eksi iki artı A bölü iki eşit olmalıydı kaça? üçe. Buradan A'yı kaç bulabiliriz? altı eksi iki artı A altıya eşittir. A'yı sekiz buluruz. Yani B noktasının apsisi sekiz olur. B'yi bulalım. beş artı B <clears throat> bölü iki eşit olmalı eksi bire. beş artı B eşittir eksi ikiden <clears throat> B eşit eksi yedi. Yani ordinatının da eksi yedi olduğunu söyleyebiliriz. Aynı işlemleri C için yapmamıza gerek yok. Çünkü C'nin X, Y apsis ve ordinatlarını bulmak çok kolaydı. Çünkü paralel kenar yöntemini kullanabiliriz. x bir artı x iki yani x eksi dört eşit olmalıdır. x üç artı x dörde eksi iki artı sekize. Eksi iki artı sekize. Buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? altı yani x eşit on. Ben C noktası koordinatları, C noktası koordinatları apsisimiz on oldu. Yazarız şimdi. Y'yi bulmak için y artı eksi üç yani y bir artı y iki, y bir artı y iki yani eksi üç artı y eşit olmalı y iki artı y dörde yani beş eksi yedi artı beşe. Buradan da y kaç çıkar? Eksi iki y eşittir arkadaşlar bir çıkar. Demek ki C noktasının koordinatlarını yazacak olursak ona bir oldu. B noktasının koordinatlarını yazacak olursak sekize eksi yedi. Ve bizden ne istiyor arkadaşlar? Yukarıdaki verilere göre B ve C noktaların koordinatları toplamı. B ve C'nin koordinatları toplamı ise B ve C'nin koordinatları toplamı yazalım sırasıyla. on artı bir artı sekiz artı eksi yedi eşittir on dokuz eksi yedi yani on iki. Cevabımız Adana.
Şimdi arkadaşlar bir çizim yaptırdı diyelim. Analitik düzlemde köşelerinin koordinatları ardışık şekilde. Biz ardışık şekilde A B C'de paralel kenarımızı kendimiz çizelim. A eksi üçe eksi iki. B dörde eksi iki. C beşe iki ve D noktası X, Y olsun. Ardışık bir şekilde yazdık bunları. A B C'de paralel kenarın B D köşegen uzunluğu kaçtır diyor. Bizden istenen şu köşegen uzunluğudur. Yani bizim önce X ile Y'yi bulmamız lazım. Neydi? Nasıl bulunurdu arkadaşlar? X ile Y. X artı dört eşit olmalıdır beş artı eksi üçe. beş eksi üç diyelim. iki. X buradan kaç oldu arkadaşlar? Eksi iki. Çünkü dördü öbür tarafa attık. D noktasının koordinatları önce apsis eksi iki çıktı. Şimdi ordinatı bulalım. iki artı eksi iki yani eksi iki artı iki sıfır. Y artı eksi iki ya da eksi iki artı y diyelim. Eksi iki artı y olsun. sıfır eşittir eksi iki artı y'den y de iki çıktı. Y'si de iki olur. Şimdi bize B D koordinatlarını yani B D köşegen uzunluğunu soruyor. B noktası neydi? dörde eksi iki idi. Şimdi arkadaşlar B D'nin karesi eşit olmalıydı neye? Ne demiştik? x iki eksi x bir yani eksi iki eksi dördün karesi artı y iki eksi y bir yani iki eksi eksi ikinin karesi. Buradan da görüldüğü gibi altının karesi artı dördün karesi oldu. Bu da elli iki yapar. B D kare elli iki ise arkadaşlar B D kare elli iki ise işleminizi siz yaparsınız. B D eşit olur iki kök on üçe. Yani şu uzunluk iki kök on üç birim olur. Yani Edirne. Ne yaptık? Önce paralel kenardan köşe karşılıklı köşelerin, çapraz köşelerin ortalamalarını aldık. Yani apsisler toplamı x bir artı x iki eşittir. Diğer apsisler toplamını x iki artı x dörde, x üç artı x dört diyelim pardon. Ordinatlar toplamı y bir artı y iki eşittir y üç artı y dörde. Bu da böyle aradan çıksın. Şimdi orantılı bölme. Burada arkadaşlar kısacası bir benzerlik oranı var. Bir benzerlik oran ifadesi var, açıklaması var ama ben size bunu tavsiye etmeyeceğim. Size direkt bu anlatımı çok da dikkate almayınız. Pratik olsun. Halihazırda test çözüyoruz. Zamanla yarışıyoruz. O yüzden söylediğimizi dikkate alsanız daha Kabul bir şeydir. Buradan noktasal değerleri verecek. Size noktanın içten böldüğünü ya da dıştan böldüğünü belirtecek. Arkadaşlar C eleman demiştir diyelim. C eleman A B doğru parçası demişse bu içte olduğunu, yok C eleman A B doğru parçası demişse bunları hani şimdiden hatırlatayım. Dışarıda olduğunu ifade edecek. Bir içeride bir de dışarıda olduğuyla ilgili soru çözeceğim. Şimdi arkadaşlar örneğin bu tür durumlarda ne yapacaksınız? İçten orantılı ya da dıştan orantılı dediği zaman noktasal ifadeleri önce bir yerleştirin. Diyor ki analitik düzlemde A noktası, B noktası, C noktası doğrusaldır. Tamam. C B eşit üç C A'dır ve C eleman A B'dir. Önce bir içte olup olmadığını saptayın. İçeride yani nasıl olacak? A B C doğru parçası şöyle bir şekilde olacak. A, B doğru parçası içinde olacak. Ama ne demiş? C B eşit üç C A, yani C A'ya K derseniz C B üç K olacak. Yani şu anlama geliyor. C A'ya daha yakın. Hemen şunu belirleyiniz. C noktasını. Burası K ise şurası da üç K'dir deyin. Buradan da noktaları yazalım. A noktası eksi üçe sıfırdı. A eksi üçe sıfır. C noktası A'ya B'ydi. B noktası bire altı. Şimdi arkadaşlar eğer iş bu ifadeyi kullanmaksa benzerlik oranı gibi yapacağız. Yani K'ye üç K, K bölü üç K eşittir. Apsisler arasındaki uzaklığa bakın. A eksi eksi üç, A eksi eksi üç. Bunu sadece ifadeyi açıklamak için yapıyorum. Bunu da çok da dikkate almanıza gerek yok ama yine de fayda var. A ile eksi üç arasındaki uzaklık A eksi eksi üçün bir ile A arasındaki uzaklığa oranı bir ile A arasındaki uzaklığa, buna ne diyoruz arkadaşlar? Apsisler arasındaki uzaklık. Bu iki apsis, bu iki apsis arasındaki uzaklığı oranladığımızda K'ye üç K eşittir. Buradan da bir bölü üç, bir bölü üç eşit oldu. A artı üç bölü bir eksi A. Ne çıkar sonuç arkadaşlar? İçler dışlar yaptığımızda üç A artı dokuz eşit olur bir eksi A'ya. Eksi A bu tarafa geçsin. dört A eşittir eksi sekize. A eşit eksi iki çıktı. Şimdi aynısını bu sefer y'ler için yapalım. B eksi sıfır yine K bölü üç K eşittir. B eksi sıfır bu ordinatlar altı eksi B. altı eksi B oranına eşittir arkadaşlar. Ben burada y iki eksi y bir yaptığım için y üç eksi y iki yapmalıyım. Çünkü vektörel yönü de bozmadan yapmalıyım. Burada çünkü mutlak değere girmemek adına yapıyorum. K'ye üç K dedik. üç B Eşittir altı eksi B'den attık bu tarafa. dört B eşittir altı. B eşit oldu arkadaşlar. İşlem hatası yapmayalım. üç B altı eksi B. B eşit olur üç bölü ikiye. Yani C noktasının koordinatları ne oldu arkadaşlar? Eksi ikiye üç bölü iki oldu. Çarpımlarını istiyordu bizden. Çarptığımızda da eksi üç diyebiliriz. Ama şimdi bir de işin pratiği, ikinci yol. Eğer orantılı doğru parçaları varsa arkadaşlar A noktasını eksi üçe sıfır dedi. C noktası buradaydı. A'ya B demiştik. B noktası aynı şöyle K'ye üç K diyelim. Artış azalış gibi yapabilirsiniz. Örneğin şu. Eksi üçten bire. Eksi üçten apsisimiz eksi üçtü. Burada bir oldu. Ne diyebiliriz? Arkadaşlar eksi üçten bire kaç artmış? Eksi üçten bire dört artmış. dört artmış. Yani artı dört birim ileri gitmiş. Bunu ne yapmış? X için söyleyelim. X için ne diyebiliriz? dört K'de dört K'de dört artmış. O halde K'de bir artar. Buradan artış azalış yöntemiyle yapıyoruz. O halde bir artış olacaktır bu durumda. bir artar ise üç eksi üç artı bir nereye gelir arkadaşlar? Eksi ikiye gelir. Yani C noktasının apsisi eksi iki oldu. Ordinatına bakalım. Sıfırdan, sıfırdan altıya. Sıfırdan altıya. Arkadaşlar altı artmış. Buradan da artış var. O yüzden y için ne diyoruz? Y için y için sıfırdan altıya yani dört K'de altı artmış. O halde K'de yani şu dört K'lik birimde altı artmış. K'de altı bölü dört artar. Ne yapar? Y artar diyelim. Y artar. Ne oldu? İçler dışlar yaptık. Y kaç oldu? altı bölü dört. Yani üç bölü iki artar. O halde üç bölü iki artarsa arkadaşlar ne olur? Sıfırdan üç bölü iki arttıralım. Artar dedik. Yani sıfır artı üç bölü iki nereye gelir? Tabii ki de C'nin ordinatı da üç bölü iki olur. Yani C noktasının koordinatları yine eksi ikiye üç bölü iki olmuş olur. Bizden A çarpı B istiyor. A eksi iki idi. B üç bölü iki oldu. A çarpı B eşittir eksi iki çarpı üç bölü ikiden cevabımız eksi üç.
Bu da ikinci yol olabilir arkadaşlar. Yani çok da şu ifadeyi dikkate almanıza gerek yok. Şimdi dıştan bölen diyelim. Noktaları yerleştirin. Doğrusal biçimde ifade etmiş. A, B noktaları veriliyor. A, B noktaları ile doğrusal olan C için diyor. C eleman değil B. Önce C'nin dışarıda olduğunu ama hangi tarafta olduğunu saptayacağız. Şöyle ki yapalım. A, B doğru parçasını yazdık. Yerine yerleştirdik. A, B doğru parçası. Fakat C bu tarafta doğrusal ya da bu tarafta mı doğrusal onu belirleyelim. iki C, C A bölü C B demiş ki ikiye üç. Yani A'ya daha yakın olduğunu, iki birim ve üç birim oranı olduğu için A'ya daha yakın olduğunu. Dolayısıyla şurada A tarafından bir noktada olduğunu söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla C noktası burasıdır diyebiliriz. Ne oldu? A B doğru parçasının elemanı değil. A B doğru parçasının elemanı değil. C A iki birim ise iki K'ye üç K diyelim. C A iki K ise C B ne olur arkadaşlar? üç K. O halde buraya da K kalır. Şimdi noktaları yerine yazalım. üçe eksi dörttü. Eksi yediye sekizdi. Ve C noktası içinde A'ya B diyelim. Ne dedik az önce? Arkadaşlar artış azalış yapabilirsiniz. Örneğin önce x'lere bakın. Eksi yedi, üç, A. Eksi yediden üçe dikkat ederseniz on birim artış var. on birim artmış. O halde K'de on birim x için diyelim. K'de on birim ise acaba iki K'de kaç birim olur? Tabii ki de yirmi birim. O halde yirmi birim artış olacak arkadaşlar. Yani yirmi artar. O halde yirmi üçten yirmi artış yaparsak C noktasının apsisi yirmi üç olur. Aynısını ordinat için yapalım. sekizden eksi dörde. sekizden eksi dörde. sekizden eksi dörde arkadaşlar ne olmuş? on iki azalmış. sekizdi, eksi dört oldu. on iki azalmış. O halde Y için diyelim. K'de on iki azalmış. O halde iki K'de rahatlıkla ne diyebiliriz? yirmi dört azalır. Ve bu durumdan yirmi dört azaltırsak ne olur arkadaşlar? Eksi dörtten yirmi dört azalırsa yirmi dört azaltalım. Eksi dört, eksi yirmi dört eşit olur eksi yirmi sekize. Yani C noktasının koordinatları yirmi üçe eksi yirmi sekiz. Yani C noktası yirmi üçe eksi yirmi sekiz olur arkadaşlar. Bunu artış azalış yöntemiyle yapalım arkadaşlar.
Şimdi son olarak üçgensel bölgenin ağırlık merkezi ve alanı. Herhangi bir üçgensel bölgeden söz ederse x bir, y bir, x iki, y iki ve x üç, y üç yani A, B, C köşelerine sahip bir üçgenin ağırlık merkezi bu sefer de apsislerin aritmetik ortalaması. Yani G eşittir x bir, x iki, x üçün aritmetik ortalaması bölü üç diyoruz yani. y bir, y iki, y üçün aritmetik ortalaması yani bölü üç diyoruz. Ağırlık merkezini bulmak için. Üçgenin alanı ise arkadaşlar matris tablosu oluşturuyorsunuz. Bir determinant tablosu oluşturuyorsunuz. Bu determinant tablosu dediğim şöyle iki çizgi çiziyorsunuz şöyle. Determinant hesaplamak için. Sırayla noktaları yazıyorsunuz. x bir, y bir ve x iki, y iki, x üç, y üç. Bu üçgenin sırayla A noktasını, B noktasını ve C noktasını yazdık. En başa yazdığınızı bir daha yazmak şartıyla A'yı, B'yi, C'yi yazdığınızın bir önemi yok. Ama sırayla birer defa yazdıktan sonra en başa yazdığınızı bir daha yazıyorsunuz. Sonra çapraz çarpımlara geçiyorsunuz. Sağ çarp. Çarptık ne oldu? X bir çarpı y iki. Bakınız çarptı. Sağ çarp ne oldu? X iki çarpı y üç. Çarp x üç çarpı y bir. Ve buradan pardon bunu y bir yapalım. Çünkü en başa yazdığımızı yazıyorduk. X üç çarpı y bir. Ve sırada şimdi sol çarpımlar. Sol çarp çarp çarp. Arkadaşlar bu sağ çarpımları toplamına A diyelim. Şu sağ çarpımların toplamına A demiş. Sol çarpımların toplamına da B diyelim. Çok rahat bir şekilde mutlak değer olacak. Çünkü ikisinin farkını almanız yeterlidir. H B eksi A, H A eksi B, A eksi B bölü iki diyeceğiz. Şimdi bunu çok rahat bir şekilde ifade edecek bir örnekle açıklayalım. G ağırlık merkezi olduğuna göre alan A B C kaç birim karedir? Bizim önce neyi bulmamız lazım? Aslında G ağırlık merkezini vermiş. X'i ve Y'yi bulmamız lazım. Neydi ağırlık merkezinin koordinatları? X eksi dört artı beş bölü üç bize neyi verecek arkadaşlar? ikiyi verecek. Y eksi bir toplamını alıyoruz. Eksi iki bölü üç neyi verecek? üçü verecek. Dolayısıyla x şöyle yapalım. X artı bir eşit oldu. İçler dışlar yaptık. altı. X buradan beş çıkar. A noktasının koordinatları beşe Y eksi üç, içler dışlar çarpımı yaptık. Y eksi üç eşittir dokuzdan y de on iki çıkar. beşe on iki olur. O halde alan A B C için ne demiştik? Alan A B C eşittir. Seri bir şekilde bir bölü iki, hani ikiye böleceğiz ama önce şu determinantın sonucunu yazalım. En başa A'yı yazalım. Hadi beşe on iki diyelim. Sonra eksi dörde eksi bir diyelim. beşe eksi iki diyelim. Ve en başa yazdığımızı yani beşe on iki bir daha yazalım. beşe on iki böyle belirgin olsun diye yapayım. Şimdi çarpalım. Sağ çarp. Çarptık eksi beş. Çarptık sekiz ve çarptık altmış oldu. Bu üçünü topladığımızda ne olur arkadaşlar? altmış sekiz eksi beş altmış üç. Şimdi sol. Çarptık eksi kırk sekiz. Çarptık eksi beş. Çarptık eksi on. Şimdi bu üçünü topladığımızda ne olur? kırk sekiz, elli üç, altmış üç. Bu da eksi altmış üç olur. Eksi altmış üç. Dolayısıyla A altmış üç, B eksi altmış üç oldu. Neydi? Alan A mutlak değer içinde A eksi B bölü iki idi. Yazalım. Mutlak değer içinde altmış üç eksi eksi altmış üç bölü iki. Yani yüz yirmi altı bölü iki, o da cevap altmış üç birim kare olur. Yani üçgen alanı hesaplaması da böyle olur. Şimdi arkadaşlar buradan örneğimize geçelim. Bir örnek yapalım burada. X yatay eksen, Y düşey eksen olacak biçimde bir koordinat sistemi verilmiş ve bu koordinat sisteminde bize şöyle B O eşit orijin olduğunu biliyorum. O B'nin iki A O olduğunu belirtmiş. Şimdi bu tip noktasal koordinat sistemi belirleme sorularında arkadaşlar benzerlikten ya da eşlikten yararlanacağız. Uzunluklar farklı ise benzerlik bize fayda sağlayacak. Şimdi B O dediği için B O eşit iki A O dediği için arkadaşlar A O'ya şu uzunluğu çizer ve K dersek şu uzunluğu çizdiğimiz zaman B O'nun iki K olduğunu ifade edebiliriz. Şu aradaki açının da dik olduğunu zaten belirtmiş. Dolayısıyla noktasal tespite gidince A noktası ikiye eksi dört demiş olması ne ifade edecekti? Yatay iki birim, yani şu uzunluk iki birim. Ordinat yani düşey dört birim, yani şu uzunluğun dört birim olduğunu gösterir. Şu üçgene bakacak olursak şöyle bir dik üçgen çıktı.
Ve şuradan da B noktasının koordinatlarını belirleyelim. Şöyle yatay ve dikey çizmemiz gerekiyor. Ama sadece şu üçgene bakmamız yeterlidir. Hani dikey de çizelim, sorun yok. Apsisini ve ordinatını bulmaya çalışıyoruz. Buradan arkadaşlar dikkat ederseniz doksan dediği için A açısı B açısı dersek A artı B doksandır deyip benzerlik ilişkisi kurabiliriz. Yani A ise doksan ise şu açı B olur. Ve buradan da B ise burası A olur. Yani yeşil üçgen ile şöyle belirteyim. Kırmızı üçgen ne olmuş oldu? Birbirine benzer olmuş oldu. Ve benzerlik oranı dikkat ederseniz doksanın gördüğü K, doksanın gördüğü iki K. Benzerlik oranı da K'ye iki K olur. Ve buradan rahatlıkla A noktasının A açısının gördüğü A açısının gördüğü iki ise iki birim, çünkü ikiye eksi dört dediği ordinat eksi dört olabilir ama uzaklık dört birimdir. A açısının gördüğü iki birim ise B açısının gördüğüne Y diyelim. B noktasının ordinatını bulmak için Y. Y eşit buradan dört çıkar. O halde ordinat dört oldu. Ve aynı şekil buna da X diyelim. B açısının gördüğü dört ve B açısının gördüğü X'e oranı yine ne olacaktır? K'ye iki K olacaktır. Çünkü benzerlik oranımız bire ikidir. Yine gitti. X de buradan sekiz. O halde B noktasının koordinatları apsisi sekiz, ordinatı dört. Yani sekize dört noktası olur.